Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat, ümit, neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Lay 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 lay.
Bir şey mi oldu?
Lay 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 lay.
Ben bugün annemle konuştum.
Çok gençsin yavrum, hayat, ümit, neşe dolu.
Annem yalnız olmadığını biliyor.
Günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu.
Bizim onu aradığımızı biliyor.
Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Aziz şeytanı kendi kazdığı kuyuya kendi düştü.
Benim de sana söylemem gereken bir şey var. Ozan, Aziz'in adamı.
<laughs> Nasıl ya? Nasıl? Yani nasıl olabilir ya böyle bir şey? Bir dakika, kafam almıyor. Yani bu adam bize o kadar yardım etti. Hayatını defalarca kez tehlikeye attı ne için ha? Aziz'in adamı olduğu için mi?
Maalesef öyle. Ses kayıt cihazı bana ulaşmadı. Kaybettim dedi.
Belki gerçekten kaybetmiştir yani. Ben nasıl bir aptalım, ben nasıl bir aptalım ya? Ben nasıl bir aptalım, ben nasıl anlamadım bunu Hayati?
Çünkü çok iyi oynadı. Bak sakin ol. Sakin ol. İyi tarafından bak.
Nasıl bakayım?
Aziz'in adamı elimizin altında. Anneni ondan alabiliriz.
Ben ona güvenmiştim ya.
Ben ona güvenmiştim Hayati. Sen bana ne yapacağımızı söyle. Alabilecek miyiz o Ozan'dan annemi?
Alacağız. Oyunu sertleştiriyoruz.
Bana bak, sakın Ozan'ı öldüreyim deme. Onunla görülecek bir hesabım var.
Tamam. Önce programı ve seni güvenli bir yere götüreceğim. Sonra da Bekir komiserle Ozan'ı alacağız.
Tamam.
Sen şimdi eşyalarını topla. Uzun süre buraya gelemeyebiliriz.